Evet dostlar, bugün koyunlarımıza çanları takacağız. Koyunlarımıza takacağız. Hangi koyunumuza takacağız onu da göstereceğim size. Evet dostlar, bu garık buna takacağım. Şişeğimize takacağım. Çok güzel bir şişeğimiz. Oo. Tamam kızım, tamam. Bir dur. Tamam. Oo. Oynama davranış. Sıkmıyor değil mi? Çok güzel kangal ırklı bir koyunumuz. Oo. Abi şu an siyah gele. Oo, gel. Oo.
Tamamdır. Oo. Koyunlarımız otluyor. Güzel yere getirdim bugün. Size bugün eski koyunlar otluyor. Şimdi size bugün eski değirmeni göstereceğim. Çok güzel. Uzaktan çekmiştim. Bir önceki videodan uzaktan çekmiştim. Ama şimdi içini falan da çekeyim. Bakayım kaç, hangi dönemde yapılmış. Tarihi falan illaki olur. Size göstereyim dostlarım. Eski Hemzo dedenin değirmeni, çevre köyler hep gelip burada un falan yapıyordu. Evet, şimdi geçmek biraz zor olacak. Güzel su akıyor. Böyle çeşme yapmışlar. Güzel. Evet dostlar, burası iki katlıydı. Tabii hepsi dökülmüş. Eski yapım. Çok değişik. Duvarlara hep isimler yazılmış. Hep gençler falan yazmış. Güzel yapısı var. Kutu gibi taşları var.
İki katlıydı. Burası değirmendi. Üst tarafta evdi. Adamın evi buradaydı işte. Çoluğu çocuğuyla buradaydılar. Orayı da göstereyim size. Burası da ahırdı. Ee, mesela eskiden öküzleri koşuyordular. O sıra mesela adam uzakta geliyordu, yetiştiremiyordu. Akşamları mecbur burada kalıyordu. Ee, burası da ahırdı. Öküzlerini buraya koydular. Dünkü kamyonet herhalde gelmiş. Burada bu güzel yapılı taşlar var. Paket gibi taşlar var. Onları götürüyordu herhalde. Güzel bir yer. Şimdi orayı da göstereyim size. Paket gibi taşlar hepsi. Çatısı da uçmuş. Rüzgarlardan dolayı. Yoruldum ya. Evet. Burası da adamın eviydi. Çoluğu çocuğuyla buradaydı. Çift katlı. Eski yapım. Çok güzel. Vallahi taşlara bak. Paket gibi taşlar. Burada bir yerde tarihi yazması lazımdı ama tarihi götürmüşler herhalde. Ne kadar aradım bulamadım tarih hangi tarihte falan yapılmış. En az yine seksen yıl falan olmuş yani bu seksen yaşında olmuş yani bu yerler. seksen yılı var bu yerin. seksen de olabilir, doksanda. Tarihi vardı ama götürmüşler herhalde. Bir taşın üstünde tarih yazıyordu ama yok, şu an bulamadım. Evet, şimdi burada bir su içelim. Koyunlarımız da güzel otluyor. <laughs> Enişte Teksin Bey. Havalar çok soğuk ama ya. Değil mi? Teksin Bey, niye yüzünüzü saklıyorsunuz? Utanma ciğerim ya. Evet, eniştem utanıyor dostlar. Senin nasılsın, iyisin? Teşekkürler. Ne var ne yok? Memnun musunuz çobanlıkta? Ama şu anda doğal hava, temiz hava değil mi?
Çok güzel bir hava var.
Gerçekten çok güzel. Memnun musun hayatında?
Aşağıda bir koyun var.
Yukarıda bir inekler var.
Memnunsun hayatında.
Ben hayatımda çok memnunum.
Çok şükür, çok şükür.
Buna da şükür.
Evet.
Bugüne de şükür.
Evet.
Yarına da şükür.
Evet.
Her gün şükür.
<laughs> Bu da yeni doğmuş. Mutlu abi bugün da. <laughs> Görmeri xubdalik ya. Görmeri xubdalik hotki. Taze zaya. Kaç tatlı. Teksin Noga nereye gidiyor? Evet dostlar, burası da Kurugöl köyü. Bu köyün eski yerleşimi burasıydı. Eskiden buradaydılar. Ama sonradan karşıya yerleştiler. Burası da çok güzel bir yer. Adamların eski yerleşimi burasıydı. Dayı sen de burada az yatmadın ha bu koyun yatağında.
Abi ben çok yattım baba.
Burası
En güzel günler o zamandı baba.
burası Zekeriya Mengiloğlu dedemizin yeriydi. Koyun yatağı, hayvan yatağı çok güzeldi ama burası. Burayı çabuk çabuk rüzgar tutmuyor ama kurdu da çok buranın. Çünkü orman ağzında olduğu için. Ama güzel koyun yatağı. Evet, bu kuzumuz da deli baş oluyor. Bunu biraz akşam eve götürüp iğnesini ilacını yapacağım. İyileşsin diye çabuk. Yeni yeni başlangıç bu ama çabuk kurtulur bu. Bir iki günde kurtulur bu inşallah. Gel ya. Ayak kuzudur bu da. Bunlar kuzuyla gitmedi. Deli baş oluyor. Başlangıç belirtileri. Şimdi koyunun arkasında kalıyor. Koyunu göremiyor. Gel. Nereye gidiyorsun lan koyun ortasında da?
Nasıl kuzen?
İyi gidiyor mu kuzen?
Ben gidiyorum.
Bugün çoban oldun he? Yavaş yavaş sür, yavaş sür, yazık eşeğe. Buraya bak kuzenim, bir yarın öbür gün kendini YouTube kanalda göreceksin kardeşim.
Kanalın da hayırlı olsun.
Teşekkürler. Koyunlarımızın durumu güzel. Maşallah. Bir tane koyunumuz otlamıyor. Biraz halsiz, rahatsız. Ona akşam bir ilacını yapayım. Olur yani, soğuktan da olabilir. Karagül cinsi. Bazen oluyor öyle koyunlarda. Halsizlik falan. Otluyordu bu sabah. Ama şimdi otlamamaya başladı. Herhalde olur o tarz şeyler. İlacını akşam yaptı mı turp gibi olur inşallah. Bu da bugün koça geldi. Ee, dünden beri bir altı yedi tane koyunumuz tekrar koça geldi. Bazen koyunlar çeviriyor. Ee, koçunu mesela bu Akkaraman koyunumuz iki ay önce koça gelmişti ama çevirmiş maalesef. Oluyor o tarz şeyler. Çünkü bazen içinde iltihap falan oluyor, enfeksiyon oluyor. O yüzden çeviriyor ama diyelim şimdi koça geldi. Bir yirmi gün sonra, bir ay sonra tekrar çevirse bunun tedavisini yapmak zorundayız. Ee, enfeksiyon falan içinde var olabilir yani iltihap falan var. O yüzden ilacını yapmak zorundayız. Geri çevirmesin diye. Hamile kalsın diye. Bir elli tane şişek daha alacağım. Güzel elli tane şişek alacağım. Şu anda burada yüz elli tane koyunumuz kalmış. elli tane daha alacağım. iki yüz tane düzelteceğim. Yaz başı Allah izin verirse tekrar beş yüz altı yüz tane tamamlayacağım. Çünkü kışın fazla yerimiz olmadığı için.
Bugün koyunları buradan geçireceğim. Saat dört buçuk. Artık yukarı çıkmam lazım. yedi gibi eve gitmem lazım.